Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sözlerin en güzeli Allah Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin yoludur. Rahmet İzleri adlı hadis kitabımızda İman bölümü yirmi birinci hadis-i şerif. Ebu Hureyre Efendimiz'den Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Mümin rüzgarın sürekli sağa sola eğdiği ekine benzer. Mümin de devamlı belalarla baş başadır. Münafık ise çam ağacı gibidir. Kesilip kaldırılıncaya kadar hiç devinmez diyor Allah Resulü Aleyhisselam. yirmi ikinci hadis-i şerif Muaz bin Enes'ten Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Kim bir mümini münafıktan korursa Allah-u Teala kıyamet gününde bir melek gönderir ve onun vücudunu o melek cehennemden korur. Kim de bir Müslümana gözden ve itibardan düşürmek için bir iftira atarsa o kişi kıyamet günü söylediklerinin günahından paklanıncaya kadar cehennem köprülerinden bir köprüye oturtulur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. yirmi üçüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. İnsanlar birbirlerine sorular yöneltmeye devam edecekler. Hatta şunu da söyleyecekler. Mahlukatı Allah yarattı. Fakat Allah'ı kim yaratmıştır? İşte her kim bu türden batıl bir şeyi kendisinde hissederse o hemen ben Allah'a iman ettim ve şeytandan Allah'a sığındım desin diyor Allah Resulü Aleyhisselam. yirmi dördüncü hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den yine Allah ondan razı olsun. Peygamber Aleyhisselam imanınızı yenileyiniz buyurdu. Sahabeler, ey Allah'ın Resulü, imanımızı nasıl yenileyelim? Resulullah Aleyhisselam da La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözünü çokça söyleyiniz buyurdu. yirmi beşinci hadis-i şerif Enes bin Malik Efendimiz'den Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Çevresine güven vermeyen kimsenin imanı yoktur. Sözünde durmayanın da dini yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. yirmi altıncı hadis-i şerif Hazreti Ömer Efendimiz anlatıyor. Bir gün biz Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanında otururken bembeyaz elbiseli, simsiyah saçlı, üzerinde yolculuk belirtisi görülmeyen, içimizden de kimsenin tanımadığı bir adam çıka geldi. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında dizini dizlerine dayayarak oturup avuçlarını dizinin üzerine koydu ve dedi ki, Ey Muhammed, bana İslam hakkında bilgi ver.
Resulullah Aleyhisselam şu cevabı verdi. İslam, Allah'tan başka hiçbir ilah bulunmadığına, Muhammed'in Aleyhisselam'ın onun elçisi olduğuna şehadet etmen, namazı kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman, yola gücü yola gücün yettiği takdirde Beyt-i Şerif'i yani Kabe'yi tavaf etmendir buyurdu. Adam doğru söyledin dedi. Bizler hayret ettik. Adam hem soruyor hem de tasdik ediyordu. Yine sordu. İmanın ne olduğunu bana bildir. Resulullah Aleyhisselam şu cevabı verdi. İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe inanman, kadere iyisiyle kötüsüyle iman etmendir buyurdu. Adam yine doğru söyledin dedi ve sordu. Bana ihsanın ne olduğunu bildirir misin? Resulullah Aleyhisselam cevap verdi. İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi ona kulluk etmendir. Çünkü sen onu görmesen de o seni muhakkak görür. Adam bir soru daha sordu. Bana kıyametin ne zaman kopacağını bildirir misin? Resulullah Aleyhisselam da bu konuda soru sorulan kimse sorandan daha bilgili değildir. Peki öyleyse alametlerinden bana haber ver dedi adam. Resulullah Aleyhisselam da cariyenin kendi sahibesini, köle kadının efendisini doğurması ile yalın ayak ve çıplak fakir koyun çobanlarının uzun uzun binalar yaptıklarını görmendir. Sonra adam çekip gitti. Biraz bekledim. Sonra Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, Ey Ömer, o soru soran kimdir bilir misin? Allah ve Resulü en iyi bilir dedim. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. O Cibril'dir, size dininizi öğretmek için gelmiştir dedi Allah Resulü Aleyhisselam. yirmi yedinci hadis-i şerif Ebu Musa el-Eşari'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Müminin mümine karşı durumu tuğlaları birbirine kenetlenmiş bir bina gibidir. Sonra Peygamber Aleyhisselam parmaklarını birbirine kenetledi. Yani iki elini parmaklar birbirine geçecek şekilde kenetledi. Peygamber Aleyhisselam biz müminleri bu şekilde tarif ediyor. yirmi sekizinci hadis-i şerif Hazreti Enes'ten, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. İmanın alameti ensarı, yani Allah'ın dinini yardım edeni sevmektir. Münafığın alameti de ensardan nefret etmektir buyurdu Allah Resulü Aleyhisselam. yirmi dokuzuncu hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere.
Güneş battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Güneş batı tarafından doğduğu zaman da toptan bütün insanlar iman edeceklerdir. Fakat işte o gün önceden iman etmemiş ve imanıyla bir iyilik kazanmamış olan hiçbir kimseye o günkü imanı fayda vermeyecektir. En'am suresi yüz elli sekizinci ayet-i kerime okuduğunu söylüyor Resulullah Aleyhisselam'ın sahabe efendilerimiz. otuzuncu hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Müslümana sövmek fasıklık yani büyük günahtır. Onu öldürmek ise küfürdür, dinden çıkmaktır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. otuz birinci hadis-i şerif Abdullah İbni Amr Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Dört özellik vardır ki kimde bu özellikler bulunursa o kimse katıksız münafıktır. Kimde de bunlardan biri bulunursa onu bırakıncaya kadar kendinde münafıklıktan bir huy kalmış demektir. Nedir bu özellikler? Emanet edilince hiyanet eder. Konuşunca yalan söyler, söz verince sözünde durmaz, tartıştığında, kavga ettiğinde işte o zaman haddi aşar diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Bizler de bu özelliklerden dördü ya da üçü ya da herhangi biri varsa Allah bizleri korusun. Bu kötü özelliklerden uzak duralım inşallah. otuz ikinci hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Kişinin malayani yani dinine ve dünyasına fayda olmayan şeyleri terk etmesi İslam'ın kişiye kazandırdığı güzelliklerdendir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. otuz üçüncü hadis-i şerif Ebu Said el-Hudri Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Sizden kim bir kötülük görürse seyirci kalmayıp onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse diliyle düzeltsin. Eğer buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. İşte bu da imanın en zayıf derecesidir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. otuz dördüncü hadis-i şerif Süfyan bin Abdullah Es-Sekafi'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Ey Allah'ın Resulü, bana İslam hakkında öyle bir bilgi ver ki bana yetsin ve senden başka kimseye İslam hakkında soru sormaya ihtiyaç hissetmeyeyim kendimi dedim. Peygamberimiz bana şu cevabı verdi. Allah'a iman ettim de ve sonra bu doğrultuda hareket et buyurdu. otuz beşinci hadis-i şerif Hazreti Enes Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Sizden biriniz kendisi için sevip istediği bir şeyi kardeşi için de sevip istemedikçe iman etmiş olmaz diyor Allah Resulü Aleyhisselam.
otuz altıncı hadis-i şerif Hazreti Enes bin Malik'ten, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur deyip de kalbinde bir arpa ağırlığınca hayır yani iman bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. La ilahe illallah deyip de kalbinde bir buğday ağırlığınca hayır bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. La ilahe illallah deyip de kalbinde bir zerre ağırlığınca hayır bulunan kimse cehennemden çıkacaktır diyor Allah Resulü aleyhisselam. otuz yedinci hadis-i şerif Ebu Umame el-Bahili'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Allah için seven, Allah için nefret eden, Allah için veren ve Allah için men eden imanını tamamlamıştır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. otuz sekizinci hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz şeyi size bildireyim mi? Aranızda selamı yayınız buyurdu diyor Allah Resulü Aleyhisselam. otuz dokuzuncu hadis-i şerif Ebu Hureyre Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. İman yetmiş küsür bölümdür. Haya da imandan bir bölümdür diyor Allah Resulü Aleyhisselam. kırkıncı ve bölümün son hadisi Ebu Said el-Hudri Efendimiz'den, Allah ondan razı olsun, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu aktarıyor bizlere. Sadece müminle dost ol. Yemeğini de ancak Allah'tan korkan takvalı kimse yesin diyor Allah Resulü Aleyhisselam. İman bölümü burada son buldu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.